Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere evimde yıllardır yapmış olduğum gerçek dondurma tarifini paylaşacağım. Üstelik kaymak tadında muhteşem bir lezzet. Sizlere her zaman olduğu gibi lezzet garantisi vererek hemen tarifime başlıyorum. Burada tam 1 kilogram günlük süt var. Günlük sütü öncelikle kaynattım ve soğuttum. Siz dilerseniz paket süt de kullanabilirsiniz. Evde gerçek orijinal dondurma hazırlayacağız. Bunun için dondurmanın içerisinde orijinal gerçek salep kullanıyoruz. Şu an bulunduğum ortamda salebin kilogram fiyatı 1000 lira. Biliyorum ilk etapta size biraz pahalı gelebilir ama ben sadece 30 liralık aldım ve 30 liralık aldığım salepten yaklaşık 4 kilogram dondurma elde ediyorum. Yani sadece bize gerekli olacak burada bir silme yemek kaşığı salep yeterli olacaktır. Bir silme yemek kaşığı ya da bir tatlı kaşığı dolusu salep. Burada salebi sütün içerisine ekliyorum. Azar azar ekliyorum çünkü topaklaşmaması lazım. Ekledikçe çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Saleple sütü birleştirdikten sonra pürüzsüz bir kıvam alana kadar 2-3 dakika bu işleme devam ediyorum. Bu aşamada dilerseniz blenderdan da geçirerek sütün ve salebin daha pürüzsüz bir kıvam almasını sağlayabilirsiniz. Ve sütü dondurmayı hazırlayacağım tencereye alıyorum. 1 kilogram dondurma için ben 1 su bardağı dolusu toz şeker kullanıyorum. Kullandığım su bardağının ölçüsü normal klasik 200 milim su bardağıdır. Eğer siz daha az tatlı seviyorsanız şeker miktarını biraz azaltabilirsiniz. Şekeri de ekledikten sonra 1-2 dakika karıştırıyorum ve tenceremi ocağa alıyorum. Dondurma yapmak biraz zor gibi gözükse de aslında hiçbir zorluğu yok. Yaptığımız tek şey karıştırmak. Tencereyi ocağa aldıktan sonra da süt kaynayana kadar bu şekilde kepçeyle savura savura karıştırmaya devam ediyoruz. Ben dondurmanın biraz damla sakızda olmasını istiyorum. Bu aşamada üzerine dövdüğüm birazcık böyle bir çay kaşığının yarısı kadar damla sakızını ekliyorum.
Burada savurarak karıştırma ve kaynatma işlemini bırakmıyoruz. Sütümüz kaynadıktan sonra da 6-7 dakika boyunca bu şekilde savura savura sütü kaynatıyoruz. Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun bu kısmına kadar beni izlediyseniz sizlerden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir emoji olabilir ya da konu hakkında, tarifim hakkında bir bilginiz, birikiminiz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Tencereyi ocaktan alıyorum. Tamamen buz gibi olana kadar bu savurma işlemine devam ediyorum. Savurma işleminde yorulursanız ara ara dinlenmeler yapabilirsiniz. Dondurmayı buzdolabına koymadan önce son kez çırpıcı ile karıştırıyorum, pürüzsüz bir kıvam alması için. Siz dilerseniz bu işlemi normal el çırpıcısıyla da yapabilirsiniz. Kıvamı aynı bu şekilde olması gerekiyor. Soğudukça katılaşacak. Buzdolabının derin dondurucu bölümünde saat başı çıkaracağım ve karıştıracağım. Burada 1 saat beklettim. 1 saatin sonunda gene çırpıcı ile karıştırıyorum. Ben daha pratik olması için çırpıcı tercih ettim. Siz dilerseniz bu işlemi tahta kaşık ya da el çırpıcısı ile de yapabilirsiniz. Burada kıvamını görüyorsunuz. Oldukça koyulaştı. Tekrardan buzdolabına koyuyorum ve 1 saatin sonunda karıştırıyorum. Ve çıkardım. Gördüğünüz gibi kıvamı gene bir kademe daha kalınlaştı. Gene çırpıcı ile karıştırıp buzdolabına koyacağım. Burada hazırlamış olduğum dondurma, dondurmanın anasıdır, ana maddesidir. Siz dilediğiniz gibi dondurmayı tatlandırabilir, aroma katabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda da size evde yapılan meyveli dondurmalarını da paylaşacağım. O şekilde de çok lezzetli oluyor. Eminim bir kere yaptığınızda sürekli yapmak isteyeceksiniz. Gerçekten o kadar lezzetli oluyor ki asla dışarıdan dondurma almayacaksınız. Ve ikinci sefer çıkardığımda bayağı buz tutmuş oluyor. Gene aynı şekilde çırpıcı ile karıştırıyorum. Sadece dondurma yapmanın bu aşaması var. Başka hiçbir aşaması yok. Dikkat edin, sakın dondurmayı buzdolabında unutmayın. İçerisinde kaşık bırakmayın. Donduğunda tamamen buza dönüşecektir. Ama bu şekilde saat 5'e çıkardığımızda, karıştırdığımızda orijinal gerçek dondurma elde edeceğiz. Kıvamını sizlere şöyle kaşıkla bir göstereyim. Sakız gibi sünüyor. Hiçbir şekilde iç kısmında buzlanma olmadı. Ve şu an tekrardan buzdolabına alıyorum. Ve bu dondurmanın dördüncü aşaması artık oluşmaya başladı. Kaşıkla karıştırıp çırpıcı ile bir kez daha karıştıracağım.
Bu aşamada kıvamı oldukça katılaştı. Blenderla 1-2 dakika boyunca çırpıp tekrardan buzdolabına alacağım. Ve artık gece yarısı oldu. Buzdolabından aldım ve son kez karıştırdım. Çırpıcı ile bir kez daha karıştırıp buzdolabının derin dondurucu bölümünde saklayacağım. Gece saatimi kuracağım. Son bir kez daha çırptıktan sonra sabahleyin sizlere yakından dondurmamın kıvamını göstereceğim. 5 kere, yani 5 saat boyunca 1 saat aralıklarla dondurmayı buzdolabından çıkardım. Çırpıcı ile karıştırdım. Siz dilerseniz eğer unutacağınızı falan düşünüyorsanız saatinizin alarmını kurabilirsiniz. O şekilde daha da kolay olacaktır. Ve sabah oldu. Buzdolabından çıkardım. 6-7 dakika sonunda dondurma biraz gevşedi. Sizlere kıvamını şöyle bir göstereyim. Sakız gibi sünüyor. Gerçekten kıvamı muhteşem oldu. Eminim sizler evde bir kez dondurma hazırladığınızda, yaptığınızda devamı gelecek. Tekrar tekrar yapmak isteyeceksiniz. Bu şekilde çok ekonomik oluyor. Çok vitaminli. Çocuklara orijinal sütten yaptığımız dondurmalarımızı yediriyoruz. Dilerseniz bu malzeme miktarını arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Şimdi buzdolabından çıktıktan sonra dondurmayı servis etmeden önce dövme işlemini göstereceğim. Ben soda şişesi ya da böyle kalın bir bardak kullanıyorum. Ama sizlere tavsiyem en kolayı soda şişesiyle dövmek. Bu şekilde hızlı hızlı vurarak vurarak dondurmayı dövüyorum. Dövdükçe zaten dondurmanız biraz daha yumuşayacaktır, sakız kıvamında olacaktır. İçerisinden istediğiniz miktarda alıp sonra tekrardan buzdolabına kaldırabilirsiniz. Şimdi sizlere yakından dondurmamın kıvamını göstermek istiyorum. Bu güzel dondurmanın kıvamı oradan anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Tıpkı sakız gibi nasıl sündüğü görünüyor. Bulunduğum yerde günümüz şartlarında dondurmanın kilogram fiyatı 80 lira. Bu şekilde çok ekonomik 1 kilogram dondurma elde etmiş olduk. Açıklama kısmında ne kadar malzeme kullandığımı paylaşacağım. Oradan detaylı bakabilirsiniz. Siz bu güzel dondurmamın kıvamına bakarken ben de sizlere veda edeyim. Tarifim videomu beğendiyseniz kanalımdan ayrılmadan önce beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.